Şampiyon, şampiyon, Bursa şampiyon. Alkışlayın ipneler, Bursa şampiyon. Seni sevgilim bu dünyada. Selamun aleyküm. Hayırdır biz geldik. Yiyeceğiz, girebileceğiz mi acaba? Kafayı yersin. Arkadaşlar Kütahya'ya geldik. Maçın başlamasına 3 saat var. Terörist mecliste konuşmamı yapar orospu çocuğu Abdullah Öcalan. 2010 yılında Şampiyonlar Ligi'nde koyacağız Real Madrid'e.
Biz buraya buradan geldik. Lider olarak buradan döneceğiz. Size inanıyoruz.
Abi oruç vurdu ya. Açın kapıyı girelim artık hadi ya.
Evet, deplasman sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Maça doğru gidiyoruz. Kütahya'ya doğru yola çıkıyoruz. Dün çok bağırdım, sesim kısıldı. Bugün dönüşte herhalde hiç sesim olmayabilir. Şimdi bizim çocuklar geliyor. Beni alacaklar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Eyvallah. Şeyi kapat. Baba ünlü olacak.
Düşmem değil mi?
Yok.
Kütahya'da düşsem olur ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız gençler?
İyiyiz.
Niyetliyiz değil mi?
Niyetliyiz.
Mustafa abi ne yaptın?
Çok şükür sen.
İyi vlog çekiyorum ha.
Oo iyisin.
Bu vlog 3 milyon izlenir.
Kaç?
3 milyon izlenir.
Garanti.
Sevgilim bak yine sabah oluyor. Şimdi sen kim bilir ne duygularsın. Belki de bir piçin kollarındasın. Çekmişiz kafaları, dalmışız hayallere. Çekmişiz kafaları, dalmışız hayallere. 2010 yılında Şampiyonlar Ligi'nde koyacağız Real Madrid'e. Koyacağız Real Madrid'e. Hayallerimiz elbet bir gün gerçek olacak. Hayallerimiz elbet bir gün gerçek olacak. Bursaspor bayrağı Boğaz'da sallanacak, yer yerinden oynayacak. PKK'ya, Yunan'a insan hakları, Teksaslı'ya gelince biber gazları.
Bir tane
Söyleyin rahat mı o vicdanınız? Yunan piçi insanda biz hayvan mıyız? Doğdum oğlum, bu yaz Bodrum. Ne anlatıyorsun bu oğlum? Pa pa pa, lütfen ateş. Ra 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 ra, ra ra.
Bu ne birader Ramazan mübarek gün.
Haklı aga. Abi bu şarkı tutar bence. Arkadaşlar Kütahya'ya geldik. Maçın başlamasına 3 saat var. Biraz arabayı park edeceğiz. Biraz sokaklarda turlarız. Biraz delikanlı görsünler amına koyayım.
Bizim aldığımız yer burası.
İntikal bak geldik. Çek etrafı.
Daha ya.
%1'i. İntikal, intikal.
La lay la lay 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 la. La lay la lay. La lay la lay. La lay la lay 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 lay.
Abi oruç vurdu ya. Açık kapıyı girelim artık hadi ya.
Huzur buldum. Deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdi. Şimdi neredesin nerede? La lay la lay lay la. La lay la.
Plakalı, yarım delikanlı, orospu çocuğu, karşı yakalı, karşı yakalı, ooo. Buçuk plakalı, yarım delikanlı, orospu çocuğu, karşı yakalı, karşı yakalı, ooo. Maç ne olur oğlum? Bir şey söyle lan.
Ya girebileceğiz mi acaba? Kafayı yersin.
Selamun aleyküm. Hayırdır biz geldik. Şampiyon! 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 Seni sevgi bu dünyada. Bursaspor, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Seni sevgim bu dünyada. Ölüme de sokakta kapına kadar Bursalıyım. Bursaspor, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Senin sevgin bu dünya. Geliyor, geliyor. Alemin kralı geliyor. Geliyor.
Kütahya'nın başkanı geldi arkadaşlar.
Bizim gönlümüzde inşallah el ele kol kola, kol kola hep beraber.
Başkan geliyor.
Yani ben ne ısmarlıyorum başkanımıza?
Teksaslıyız ezelden, eğilmez hiç başımız. Yeşille beyaz olsun bizim mezar taşımız. Yeşille beyaz olsun bizim mezar. Bravo!
Ömrümüz sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimiz.
Abdullah Öcalan orospu çocuğu. Abdullah Öcalan orospu çocuğu.
Şampiyon, şampiyon, gel gel gel.
Biz buraya buradan geldik. Lider olarak buradan döneceğiz. Size inanıyoruz.
Bu takım bu sene sike sike şampiyon. Bu takım bu sene sike sike şampiyon. Sana hiçbir şeye değişilmez. Seni sevgim bu dünyada. Bursaspor sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Seni sevgim bu dünyada. Bursa gol gol gol. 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 Bravo bravo bravo. Bursaspor'a şampiyonluğa koşuyoruz biz. Omuz omuza biraz ileri, biraz ileri. Güzel günler göreceğiz sonunda elbet. Lay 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 lay.
Bursa! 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 Bizi kupalar şampiyonluklar. Hey! Cehennemde bile seninle Teksaslılar. Oo, Bursaspor. Haydi bastır.
Hadi abi bırakma, bırakma, devam.
Bağlamaz bizi kupalar şampiyonluklar. Hey! Cehennemde bile. Bursaspor uğruna yeşil beyaz sevdaya ömrümüz geçti yol. Can feda. Hey! Hey! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hepsi Beşiktaşlı lan. Beşiktaş atkısı açıyorlar lan. Yavşaklar size.
Başkanlıklar bizde de mi var yoksa?
Gol geldi gol! Oyna!
Şampiyon, şampiyon, Bursa şampiyon. Alkışlayın ipneler, Bursa şampiyon. Şampiyon, şampiyon, Bursa şampiyon. Alkışlayın ipneler, Bursa şampiyon.
Amına koyduğum oğlu. Dışarı gel. Bütün oğlu hareket yapma oradan. Amına siktirin oğlu. Amına koyduğum köylülerine bak ya.
Bravo ya. Bravo. Ahmet oldu.
Köpeği İbne Kütahya. Oley, oley, İbne Kütahya. Beşiktaş'ın köpeği İbne Kütahya. Oley, oley, İbne Kütahya. Beşiktaş'ın köpeği. Çık çık çık.
Hadi hadi.
Ya daha çek amına koyayım.
Ya defans ya kaleci. Amına koyduğum topu girmiyor ya.
Şey bize alalım.